Merhabalar çocuklar. Bugünkü sanat etkinliği dersimize hoş geldiniz. Ben sizleri ve sizlerle birlikte faaliyet yapmayı çok özledim. Eğer sizler de özlediyseniz hadi hemen başlayalım. Bugünkü etkinliğimizde açılan, hareket eden bir timsah yapacağız. Bunu yapmamız için öncelikle bir timsah kalıbına ihtiyacımız var. Timsahın başı ve kuyruğu. Bu ikisini isterseniz kuru kaleminizle, isterseniz pastel boyanızla, hangi boyayla isterseniz istediğiniz renk boyayabilirsiniz. Ben pastel boyamla yeşil renkte boyayacağım timsahımı. Başlıyorum boyamaya. Evet çocuklar, sizler de boyamanıza başlayın. Hızlı hızlı faaliyetimizi yapalım. Timsahlar normalde hangi renk olurlar? Bir düşünün bakalım. Bence çoğunuz bunun cevabını biliyorsunuzdur ama ben yine de söyleyeyim. Yeşil renkte olurlar. Hem karada hem de suda yaşayabilirler. Evet, ben timsahımın yüzünü boyadım sayılır. Şimdi devamını da yapalım. Bir yandan sizlerle birlikte hem boyamamızı yapıp hem de sayılarımızı sayıp tekrar edebiliriz, değil mi? Haydi başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Evet, harikasınız, süper. Tebrik ederim. Şimdi Benim timsahımın boyaması az kaldı. Çocuklar, siz hiç belgesel izliyor musunuz? Bence izliyorsunuzdur. Sevimli hayvan belgeselleri, akvaryum belgeselleri olabilir mesela, değil mi? Okyanuslarda yaşayan hayvanları, Afrika'da yaşayan büyük hayvanları orada çok güzel bir şekilde görüp, dinleyip her şeyi öğrenebilirsiniz. Ama ebeveynlerinizle birlikte, yani anne baba ya da sizlerden büyüklerle izlerseniz çok daha sağlıklı olur. Evet, boyamalar nasıl gidiyor bakalım? Herkesinki bitiyor mu acaba? Benimki bitmek üzere. Bayağı az kaldı şu an. Evet. Evet. Bitiyor sayılır. Son ayağını da boyuyorum. Ve bitti. Şimdi sadece beneklerini farklı bir renk yapmak istiyorum. Ve bu şekilde timsahımın yüz kısmını boyamış oldum. Şimdi kuyruk kısmını da boyuyorum. Sizlerle birlikte etkinlik yapmayı çok özlemişim. Şimdi bunu da yapalım. Sizler bu etkinliği isterseniz bir köpekle ya da bir kediyle ya da herhangi başka sevdiğiniz bir hayvanla da yapabilirsiniz. Ben hem değişik olması için hem de farklı olması için timsah seçtim. Ama siz diğer istediğiniz hayvanlarla birlikte de yapabilirsiniz.
Ne kadar da uzun bir kuyruğu var bu timsahın. Bakalım. Evet. Bitti. Benekleri de yapıyorum. Ve bakın kuyruğu da bitti. O zaman şimdi ben bunu keseyim. Ayaklarından. Siz de benimle birlikte makasınızı elinize alıp timsahın ya da diğer istediğiniz hayvanın kenarlarından keserek faaliyetimizi yapmaya devam edebilirsiniz. Evet. Bir ayağını kestim. Diğer ayağını da kesiyorum. Evet. Şimdi üst sırt kısmını da kesiyoruz. Ve bitiyor sayılır. Evet, bunu da böyle yaptık ve bakın ilk kısmı bitti. Şimdi kağıtlarımı kenara koyuyorum. Kuyruğunu da kesmeye başlıyorum.
Bakalım bittiğinde nasıl bir timsah olacak acaba, merak ediyor musunuz? Bence hepinizin seveceği çok güzel bir faaliyet olacak. Devam edelim. Evet, benimkinin kuyruğunun son aşamasına geldik. Ve bitti. Bunu da kenara koyalım. Şimdi timsahımızın başı ve ayakları. Bunun içine şimdi bir tane el işi kağıdı alıyoruz. Bu şekilde timsahın büyüklüğüne ve darlığına göre istediğimiz boyutu verebiliriz. Öncelikle el işi kağıdımızı masaya koyuyoruz. Küçük bir parça katlıyoruz. Daha sonra bu parçayı tersine katlıyoruz. Bir içten, bir düz, bir ters, bir düz. Katlaya katlaya aynı bir merdiven basamağı gibi katlıyoruz kağıdımızı. Evet, aynı bu şekilde. Bir ters, bir düz. Bu şekilde katlıyoruz. Bakın, benimki katlandı ve küçücük oldu. Bunu açarak bu şekilde timsahımızın kenarına yapıştıracağız şimdi. Piritimizle el işi kağıdımızın kenarını piritliyoruz ve timsahımızın başını bu kısma yapıştırıyoruz. Sonra diğer ucunu da aynı şekilde piritliyoruz ve timsahımızın ayak kısmını da buraya yapıştırıyoruz. Piritimizi kenara kaldırıyoruz. Evet çocuklar, bugünkü etkinliğimiz bu kadardı. Benimle birlikte etkinlik yaptığınız için çok teşekkür ederim. Sizi de çok seviyorum. Kocaman ve sımsıkı öpüyorum. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.